Adıyamanlı Farmer'in kanalına hoş geldiniz. Eğlenceli içerikler ve aradığınız bilgiler burada. Abone olmayı unutmayınız please.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün size en hızlı Int Priest tanıtım videosunu hazırlayacağım. Bana Skype, PM'ler, YouTube yorumları, Instagram dahil olmak üzere birçok yerden soru soruyorsunuz. Ben de size hemen karakterimi özetleyeceğim. Neden özetleyeceğimi de söyleyeyim. Ben çok geniş toplumlarda, forumlarda, işte YouTube'da ve benzeri birçok platformda Int Priest nasıl olmalıdır, en uygun nasıl yapabilirim diye analiz ettim ve bulduğum sonuçlar doğrultusunda bu karakteri yaptım. Eşit şartlarda KS yaptığınız zaman hemen hemen her karakterle çok rahat bir şekilde kapışabiliyorsunuz. Okçu hariç. Okçu da zaten mana ağlatan bir job. Yani okçuyla farm yapıyorsanız bir kere manayı hesaba katmak zorundasınız. Bunda da çok güzel bir şey var. Manayı hesaba hiç katmak zorunda değilsiniz. Hemen anlatıyorum size. Videonun bu kısımdan sonrasını lütfen detaylı ve tamamen dinleyin. Bu sizin işinize yarar. Arkadaşlar K'ye geliyorsunuz ve buff'ınızı veriyorsunuz. 12 master'ınızı veriyorsunuz. Kalan Malice'e verirseniz işte bazı güçlü mobların defansını kırarsınız. Hele 52 veriyorsunuz ve bu iş bitiyor arkadaşlar. Daha üstü level almanıza da gerek yok. 72 ve 73 ideal. Ben 72 idim de farm ata ata 73 oldum arkadaşlar. Bunları hallettik. Buff ihtiyacımız ortadan kalktı. El ihtiyacımız ortadan kalktı. Karşıdaki mobun defansını kırma ihtiyacımız ortadan kalktı ve damage gücü ihtiyacımız ortadan kalktı. Şimdi K'yi kapattım. U'yu açtım arkadaşlar. 1683 atağım var. Oyunun başlangıç düzeyine göre mükemmel bir atak değeri ve ben mobları çok rahat kesiyorum. Hani kesemediğim mob yok arkadaşlar. Şimdi gelelim achieve'imizden bahsedelim önce. Sonra da statlarıma geçeceğim. Achieve'im arkadaşlar 7. sayfada bulunan Gonme 14 int sağlıyor. Ve ben statlarıma hemen atlıyorum bu vesileyle. Benim karakterim int'ten güç alan bir karakter. Asas'ta Dex, Mage'de MP, Warrior'da STR, bende ise int arkadaşlar. Battle Priest'lerde STR'ye veriyoruz ama hocam diyebilirsiniz. O Battle Priest'leri tabii ki güçlendiriyor ama biz mana kaybını sıfıra indiren bir karakterden bahsediyoruz. Statlarımızda int'i veriyoruz ve parantez içerisinde 129 gördüğünüz int değeri de şu takılardan ve kıyafetlerimizden aldığımız intler. Kafalığımı hemen indiriyorum ve 10 indiğini hemen görüyorsunuz. Göğüslüğümü indiriyorum, 10 daha indi. Donluğumu indireceğim, parantez içi 99'a inecek. Gördüğünüz gibi. Takılarımda da aynı şey söz konusu. Bu 8 veriyor. 129'dan 121'e inecek. Gördüğünüz gibi. Bunların her biri int damage'i, her bir parantez içindeki int damage'i de dahil olmak üzere benim damage'imi ve atağımı yükseltiyor. Parantez içerisindeki int'in düştüğünde atağımın da düştüğünü fark edeceksiniz. Hemen gösteriyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Biz tamamen int'ten güç alan bir karakteriz. Hemen sorunuza ilaveten cevap vereceğim. Neden STR 105? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu itemi takabilmek için STR 105 vermek zorundaydım. Haricinde 105 isteyen herhangi bir itemim yok arkadaşlar. Zaten STR 105, eğer bunu 7 yaparsanız da muhtemelen 107 max değerdir. Daha üstü bir iteme geçtiğiniz zaman zaten tamamen int Priest'i Ben tamamen oynamak istiyorum demektir. Ben size şu an farm yapabileceğiniz, kendinizi geliştirebileceğiniz en ideal Int Priest'ten bahsediyorum. Sol elime Priest Hacker aldım ve artı 6 aldım.
Burası çok önemli.
Priest Hacker olması çok önemli değil. Sol elinizdeki itemin artı 6 olması çok önemli. Yani bu item damage'i çok etkileyen bir item değil arkadaşlar. Achieve'den ve statlarımızdan bahsettik. Skill'lerimizden bahsettik. İtemlerimizi de hemen kısaca özetliyorum. Bunlar tamamen görevden aldığım itemler arkadaşlar. Bunlar 150K'ya aldığım, bunlar bedavaya bulduğum. Bu da pazarda 6-7M'ye bulacağınız. Lakin benim Lich Farm'ı videomun sonlarında drop'tan düşürdüğüm item. Ben bunu basarken bir Trina kullandım. Trina da o zaman 30 civarındaydı. Yani 15M bunun boost ve ekstra masrafları, 30M Trina eder 45M. Eğer diğer itemleri hesaba koyarsanız 10M değil ama öyle yapalım. 45M, 10M daha 55M yapar.
11 ile 29'u toplayın. 40 yapar.
Eğer Trina kullanmazsanız bu rakam direkt 25M'ye iner. Hiçbir şey değil arkadaşlar. Yani emin olun hani büyük paralar yanında bu hiç yani. Görüyorsunuz 1.5M para ki ben Inostes'e de bıraktım. Şu an şurada hiçbir şey yapmadığım halde kasıyor ve kullandığım tek şey Genie arkadaşlar. Genie'nin onlu paketi için 2 saat 2 tane Genie kullanıyor ve sizin 8 tane Genie paketiniz kar kalıyor. Çünkü ne mananız gidiyor, ne bir şeyiniz gidiyor, ne de mobu keserken zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kısa ve hızlı bir şekilde anlatmak istedim. Umarım bütün sorularınızı cevaplamışımdır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Beni takip etmeyi unutmayın ve solda şu anda gördüğünüz videolar var. Ben şu an belki yanlış da gösterdim ama hani siz baktığınızda solda kalıyor. O videoları da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.